Merhaba arkadaşlar, hepiniz Haykop T V Hayvanları Koruma Platformu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Haykop Instagram, Twitter, TikTok hesaplarımıza bakacağız ve size can dostlarımı açıklayacağım. Can Dostlarım sitesi güvenle alışveriş yapabileceğiniz, bağış yapabileceğiniz bir site. Hayvanlar için buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk önce can dostlarıma bakalım. Daha sonra bu hesapları sizinle tanıtacağım ve amacınızı, amacımızı söyleyeceğim. Siteye giriyoruz. Burada böyle bir platform çıkıyor karşımıza. Dediğim gibi güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Köpek kuru mamasına bakalım mesela. Köpek kuru maması altı lira altmış altı kuruş. Kuzu etli sekiz lira otuz iki kuruş. Böyle fiyatlar yazıyor ve üç gün içinde elinize ulaşabiliyor. Bu şekilde bağış yapabiliyorsunuz. Aynı şey diğerleri için de geçerli. Sadece mama filan satmıyoruz. Hediye ürün çekleri de var mesela. on T L verip on T L değerinde hediye ürün çeki alabiliyorsunuz. Aynı şey yüz T L, elli T L, yirmi beş T L için de geçerli. Buradan alışverişinizi yaptıktan sonra dediğim gibi üç gün sonra elinize ulaşıyor. Buradan bize destek olabilirsiniz. Dilediğiniz gibi isterseniz bir tane mama alın, isterseniz hediye çeki alın, isterseniz on yirmi tane mama alın. Gönlünüzden ne koparsa yapabilirsiniz. İsterseniz hiç almayın, paylaşın, yardım etsinler. O bile çok büyük bir destek. Şimdi Instagram hesabımızın amacını söyleyeceğim. Bu hesabı ben yönetmiyorum. Bu hesabı Hasan abi yönetiyor. Bu hesabı yöneten kişi. Burada gördüğünüz gibi bizim beslemelerimiz var çoğunlukla. Biz besliyoruz, Hasan abi de paylaşıyor buradan. Bu Instagram hesabımız. Bazen onlar için hikaye yüklüyor. Ben Twitter ve YouTube'dan sorumluyum. Şimdi onları da göstereceğim. Gördüğünüz için, gördüğünüz gibi hayvanlar için video yüklüyorum. Bu TikTok videoları TikTok'tan alıp buraya yüklüyoruz.
Böyle. Zaten açıklamada da bütün hesaplarımız, detaylı bilgi falan veriliyor. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi Twitter ve TikTok hesabımızı göstereceğim. Onları da takip ederseniz çok seviniriz. Bu şekilde Haykop Tr hesabından böyle paylaşımlar yapıyoruz. Şu an bir tane yapabildim. Bu hesapta hiç takipçi yok. Hiç kimse Twitter'dan bizi takip etmemiş. Twitter olanlar takip ederseniz çok seviniriz. Bu şekilde bize destek olabilirsiniz. Ve aynı YouTube'daki videolar burada da var. TikTok'tan da YouTube'dan da takip edebilirsiniz. TikTok hesabımız bin takipçiye ulaştığı zaman canlı yayınlarımız olacak hayvanlarla ilgili ve bir coin alacağız. İlk coinleri almamız için bildiğiniz gibi bin takipçiye ulaşmamız gerekiyor. Ancak o şekilde bir coin biriktirip para kazanabiliriz. Şimdilik bu kadar. Umarım bu hesaplarımızdan bizi takip edersiniz, paylaşırsınız. Gerçekten paylaşırsanız, takip ederseniz, maddi manevi yardım ederseniz çok memnun oluruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.